Kim verdi size silahları? İzin kağıdını getir söyleyeyim komutan. İzin kağıdı. Senin izin kağıdın benim. Şimdi söyle. Kim verdi size silahları? Anlatamadım herhalde. İzin kağıdını getir anlatayım komutan. Seni bu gece buradan çıkaracağım. Ama kadar var ya. ya! Lan! Kim lan! de seni alayım? İzlik kağıdını getir lan! Aa, al! lan! Aa! Kim söyledi bize saldırmanızı? kağıdı. Hı? İzin kağıdını gitti. Ha, kağıdı. Al sana izin kağıdı. Kale! Senin bütün kemiklerin kırılsa da konuşacaksın. Ah. Hepsi kırılsa da konuşacaksın. Söyle! Ben de geliyorum. <laughs> Manyak mısınız siz ya? Manyak mısın lan? Ne tamam, kapıyı! <laughs> Bunun failleri elbet yakalanacak komutan Masihli. Sizin belirlediğiniz hudutlar içinde elimden geleni yapacağımı bilmenizi isterim. Verdiğiniz sözlerin hükmü kalmadı Miralay. Bu andan itibaren sokaklarda Türk subayı görmek istemiyorum. Siz müstesna olmak kaydıyla. Hepsi çekilsin kışlalarına. Bu ferasetsizlik olur general. Askerleri kışlaya çekerseniz düşünecek vakitleri olur. ...düşünecek vakitleri olursa... ...hiç ummadığınız manevralar hazırlayabilirler. Siz beni tehdit mi ediyorsunuz? Aşağı. Ne etti mi? Lakin bunu Albay Cevdet'le istişare etmenizi tavsiye ediyorum. Zira kendisi Osmanlı askerlerini gayet iyi tanır. Albay Cevdet mühim bir sorguda. İşi bitince onunla da müteala ederiz bir Patlama Patlamayla alakalı bir şüpheli mi var yoksa? Patlamayla alakası var mı henüz belli değil. Lakin başka mühim hususlarla çok alakası olduğu aşikar. Ölmez Hasan denen adam yakalandı. Ala. Ala. Tebrik ederim. Küçük bir saldırı bizi yıldıracak zannederseniz siz de yanılırsınız Miran'a. kumandan? Geçmiş olsun. Zayiat büyükmüş. Öyle. Komutan Vasili sağ olsun. Ölmez Hasan yakalanmış. Evet ne tesadüf ki bomba patladığında oralardaymış. Her şehirde bir hayır vardır dedikleri bu olsa gerek. İzmir bizim bir alay. Bir iki ufak tefek isyan bunu değiştirmez. Şehirler kadınlar gibidir albay. Belki de İzmir artık sizi istemiyordur. İzmir önceleri kimse şimdi yine onun. Hiçbir şey değişmedi. Aslında çok şey değişti. İzmir sizin yokluğunuza alışmıştı. Biz de ona çok iyi bakmıştık. Şimdi buradayız. Varlığımıza da alışır. Siz de öyle uzaktan bakarsınız. Demek af kağıdı istiyor. Aklı sıra bana meydan okuyor. Teminat istiyor komandan canını kurtarmak için. Nihayetinde silahların yerini söyledikten sonra onunla işimizin biteceğini biliyor. Eğer onu bağışlarsanız ve Yunanistan'da emniyetini sağlarsanız konuşacakmış. Bunu niye bana söylememiş? Niye illa seninle konuşmak istemiş? Müslüman olduğum için. Bunlar dağıldır kumandan. Böyle takıntıları vardır. Öyle demek. Bizimle konuşmayı öğrenecek o halde Cevdet. Öğreteceğiz. Asya'ya bunun için gelmedik mi? Türkleri medenileştirmek için. O halde ben sorguma geri döneyim. Sen dur. Gel. Albay Stavro. Komutan Cevdet'le tanışın. Albay Stavros insanlarla konuşmanın farklı yöntemlerini bilir. Değil mi? Aslında değil kumandanım. Affınıza sığınarak ben şahsen dünyada tek bir dilin konuşulduğuna inanırım. Öyle mi? Hangi dilmiş o? Oponos, albay, acı. Bütün insanlar acıyı bilir, acıdan korkar, acıdan kaçarlar. Doğduklarında öğrenirler bu dili ve ölümde döşeğinde dahi onu konuşurlar. Biraz da Ermes Hasan konuşsun o zaman değil mi? Konuşacağını şüpheniz olmasın kumandan. Sen de katıl sorguya Teğmen. Dön. dünkü patlamayı kutluyorlar Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.